Merhaba arkadaşlar. Biz bugün arkadaşlar Türkçe dersimizi işleyeceğiz. Bugün Türkçe dersimizde yeni bir konuya başlıyoruz arkadaşlar. Onun adı da günlük nasıl yazılır arkadaşlar. Ben dün arkadaşlar size zaten söylemiştim. Ee, bugün günlük yazmayı öğrenecektik. Ve arkadaşlar bakın günlüğümüzün şekline bakalım. Arkadaşlar bu benim günlüğüm. Ee, isterseniz siz de böyle ince bir defteriniz varsa onunla da bir günlük oluşturabilirsiniz. Ee, ben böyle bir günlük aldım yani. Şimdi arkadaşlar dersimize dönelim. Günlük nasıl yazılır? Arkadaşlar bakın burada unicornumuz bir örnek vermiş. Hadi günlük yazmayı öğrenelim. Acaba o zaman hadi öğrenelim. Bir. Birinci kural yani. Bir günlük günlük aktivelerin bir kaydı en özel düşüncelerin bir özeti ya da yani arkadaşlar e, özet. Yani düşündüğümüz bir şeyin özetini çıkarıyoruz. Ya da daha basiti bir işi tamamlarken kendini takip etmenin bir yolu olabilir. Kendine bir günlük sayfası yazmak için gün içinde yaşadıklarını söyleyip rahatlamak istediğin sırlarının yani veya rastgele düşündüklerini hakkında yazmayı düşün. Yani arkadaşlar aklımıza gelen şeyi direkt oraya yazıyoruz. Yani aklımıza istediğimiz bir şeyi e, yani e, hiçbir şeyi hiç kimseye söylemeyeceğimiz için e, günlüğümüzle paylaşabiliriz ya da yazabiliriz. Düşün, okulla ilgili bir günlük yazısı yazmak için ödevini dikkatli oku. Öğrendiklerinin üzerinde derinlemesine düşün ve gözden geçirilen bilgiye dair yaz. Neden, ne zaman, nerede ve nasıl yazacağınla ilgili kesin kuralları muhtemelen her iki durumda da sen belirleyeceksin. Ancak bunlar genellikle başlamak için iyi noktalardır. Evet arkadaşlar şimdi buraya geçiyoruz. Acaba bakın burada unicornumuz ne demiş? Hadi günlük yazma kurallarımızda ikinci kurala geçelim. O zaman arkadaşlar geçiyoruz. İkinci kural. Yazılan tahriyat. Yani arkadaşlar tarih atmalıyız arkadaşlar. Ee, tarih atmazsak arkadaşlar ne olur? Ben bunu e, size söyleyeyim. Tarih atmazsak arkadaşlar aslında defterlere de ödevlerimize de tarih atarız. Ee, ama günlükte tarih atmazsak arkadaşlar mesela özel bir günümüz var. Buna tarih atmazsak e, o güne mesela bir kez daha gitmek istiyorsun ama ne zaman gittiğini bilmiyorsun. O yüzden arkadaşlar tarih atmak önemlidir. Ben de arkadaşlar attık, atıyorum. Bu sıkıcı görünebilir. Ancak günlük tutmaya ilgili tek gerçek kural budur. Yani arkadaşlar bu en gerçek kuraldır. Her yazının tarihi olmasının ne kadar yararlı olduğunu görünce çok şaşıracaksınız. Hemen arkadaşlar unicornumuz bakalım burada ne mesaj yollamış. O zaman artık günlük yazmamızda üçüncü kuralı geçelim. O zaman geçiyoruz. Üçüncü kural. Yaratıcı ol. Günlüğünü listeler, şiirler, senaryolar ya da bilinç akışı gibi farklı yazma biçimlerini eklemeyi dene. Ayrıca eskizler, çizimler ve kolajlar gibi sanat çalışmalarını da ekleyebilirsin.
Evet arkadaşlar, diğerine gidelim. Acaba burada arkadaşlar unicornumuz e, çok uzun bir mesaj yazmış bize. O zaman arkadaşlar onu okuyalım birlikte. Hadi bakalım. O zaman artık en son kuralımıza geçelim. Yani dördüncü kurala geçelim. Sonra da dersimizi bitirelim. O zaman arkadaşlar hemen bakalım. Dördüncü kural. Yazmaya devam et. Kendine ne kadar adarsan o kadar da değerli olur. Günlük tutmaya alışkanlık haline getirmenin yollarını bul ve bunu yapmaya devam et. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimiz bu kadar. Ee, lütfen kendinize iyi bakın. Koronavirüsten de kurtulalım. Sonra arkadaşlar dışarılarda videolar belki çekeriz. Ee, sizleri çok seviyorum. Abone olmayı unutmayın. Ee, sizleri çok seviyorum. Herkese görüşürüz. İyi sağlıklar diyorum. Görüşürüz.